Evet.
Evet. Çağrı en yüksek sesini az önce duyurdu. Bir daha Hande kızımızın yanında böyle bir yüksek ses çıkarmayacağına inanıyoruz.
Bir yanda Antalya Valisi Ersin Yazıcı, diğer yanda Manavgat Kaymakamı Abdülkadir Demir. Nikahı kıyan ise Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'di. Antalya ve Manavgat'ın zirvesi Hande ve Çağrı'nın en mutlu gününde buluştu. Alkışlar içerisinde girdiler salona. İlk danslarını Leonard Cohen'in Dance Me To The End of Love eşliğinde yaptılar. Çiçeği burnunda çiftin heyecanları ve mutlulukları böyle yansıdı kameralarımıza. Salonda çiftler kadar heyecanlı bir başka isim daha vardı.
Birçok nikah kıydım. Üçüncü dönem belediye başkanlığı yapıyorum sizlerin vesilesiyle. Ama ilk defa bizim Antalya'daki en büyük mülki amirimiz olan Sayın Valimin ve Sayın Kaymakamımın nikah şahitliği yaptığı bir nikahı kıyıyorum. Benim için onurdur bu nikahı kıymak. Aynı zamanda da zordur. Hata yaparsam beni bağışlayın.
Çiftin nikahları Kaplan Düğün Salonu'nun muhteşem atmosferinde binlerce davetlinin gözleri önünde kıyıldı.
Çağrı Bey, hiçbir baskı altında kalmaksızın özgür iradenizle Hande Hanım'ı eşliğe kabul eder misiniz?
Evet.
Hande Hanım, siz hiç baskı altında kalmaksızın özgür iradenizle Çağrı Bey'i eşliğe kabul eder misiniz?
Evet.
Kıymetli şahitler, sizler de bu birlikteliğe şahitlik eder misiniz? Şahitlerimizin de olurunu aldıktan sonra ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah mesut etsin.
Hande kızımızla Çağrı oğlumuzun en güzel, en özel anına biz resmi şahitler, sizler de fahri şahitler olarak bir aradayız. Gençlerimize mutluluklar diliyoruz. Allah mesut etsin.
Manavgat Ziraat Odası Başkanı Rasim Metin'in kızı Hande ile Manavgat'ın en köklü ailelerinden Acar ailesinin oğulları Çağrı masal gibi bir düğünle dünya evine girdi.
Allah mesut etsin.
Antalya ve Manavgat'ın tanınmış isimlerinin yağdığı, davetlilerin salona sığmadığı muhteşem düğünden işte çok özel görüntüler.
Bir alkış gelsin bu güzel dansa.
Memleketinde.
Ne güzel yoluna görünce yanarak olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben sensiz.